Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi oyuncaklarımızı açacağız. Dur Sare, ben sana veririm. Yırtayım mı? Ben biliyordum.
Ben bakalım.
Wow.
Evet, bana bu çıktı. Bu çıktı.
Çok güzel çıkmış ama. Tişörtü falan çok güzel.
Zaten açılmıyor.
Kutusunu her zaman kullanabiliriz anne.
Sonra şu.
Onun içindeki oyuncağı okula götürebilir miyim anne?
Hı hı. Götürebilirsin.
Nasıl açılıyor bu? Açamadım ben. Açamadım ben.
Wow.
Eymen karşıya geç otur. Eymen karşıya geç otur.
Dur ben açarım.
Şuradan çek. Heh. Şurasında. Şurasında yalnız bir şey bant var. Bantı kes.
Anne acaba bunun ayakkabısı şunu şöyle şurası çıkabiliyor mu?
Çıkabilir, çıkartabilirsin.
Wow. Oo.
Yavaş.
Çekicini her zaman kullanabilirim. Sağ.
Okan bir tane tepsi getirsene. Bir dakika Eymen. Bir dakika tepsiyi Eymen bir dakika. Tepsinin içine koyalım Eymen.
Aa, ben de yapabilir miyim abi?
Eymen bir şey yapma. Bir saniye.
No.
Bir saniye Eymen'cim bir dakika açma. Tepsinin içinde aç.
Birazcık.
Hayır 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 hayır, hepsi dökülecek. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Gitti baba. Koy koy koy. Dede bak neler çıktı. Ay dede bak çıktı.
Şimdi elbisesine bakalım.
Evet bakalım.
Elim mahvolmaya başladı.
Çekmiyor elbisesi.
O kireçtenmiş.
Kireç taşı.
Evet.
Anne, anne bunu ne?
Bu ne ya?
Olmuyor mu? Eyvah.
Biraz kuvvetli vur. Kuvvetli vur oğlum.
Şimdi tişörtümü.
Bu kırılacak. Olmuyor.
Hayır hayır, onunla olmaz.
O belki kırılmıyor.
Eline dikkat et. Eline dikkat.
O belki altta sabit kalıyor. Öteki tarafı kırılıyor.
Eline çok dikkat et Eymen'cim. Eymen'cim eline denk gelir anneciğim.
Bıçakla olmaz.
Ama yapamıyorum.
Çevir öteki tarafını.
Öteki taraf hiç olmaz. Beton o taraf.
Vur biraz.
Bakın.
Evet. Ken bebeğimiz çıplak kaldı.
Evet.
Onların yeni elbisesini
Bence öteki tarafı dene.
Bence şu kenarlarından başla.
giydirelim.
Öteki tarafını dene bence.
Yavaş yavaş. Gözüne gelmesin, dikkat et.
Hiç kırılmaz. Baksana anne için.
Yavaş yavaş artık. Öyle hemen Eymen yavaş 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 her yere sıçradı.
Kaç saatte bu kırılır?
Sabaha kadar artık. <laughs> Ama birazcık yavaş ol. Çok kuvvetleniyorsun. Sen hemen olacak zannettin değil mi?
Şimdi. Ha.
Hemen olacak zannettin.
Küçük tane hani böyle kutularda var ya. Hediyeyi görünce ağzım açık kaldı.
<laughs> Niye beklemiyor muydun?
Nerede bu?
O kadar büyük bir şey beklemiyordum.
Nerede?
Ne yapıyorsunuz öyle?
Hı. Hmm.
Ne kırıyorsunuz öyle?
Oyuncak.
Taş.
Ha. Ha.
Ama kırılmıyor nedense.
Çünkü içinden neydi ya?
Hazine çıkacak.
Ha, dinozorlar çıkıyor ya. Onu çok merak ediyorum.
Yok yok, dinozor değil. Şunlar çıkacak bak.
İyi.
Şurada görülen şeyler var.
Veya şunların misili minikleri çıkacak.
Antik Mısır'dan. Evet evet.
Ha. Ben değil, Eymen'deydi.
Bakayım neler var.
Ben aradım ama üç kere.
Antik Mısır'ın hazineleri.
Bunun antik Mısır hediyeleri değil. Ha, anahtarlıkları.
İki kere. İki kere o yapmış. Gördüm, Eymen'deydi telefon.
Evet.
Hmm. Allah var. Ayrı mı yapılmış o? Her yerde vardır o. He.
Bu tarafından yapsam daha güzel olur galiba.
Orası da çok sertmiş ya.
İltiyi getireyim mi sana?
Ha?
İltiyi.
Yok.
Anne.
Ucusuyla çek.
Matkabın. Matkabın olsaydı kolaycık.
Arabada matkap.
Bak.
Sargı bakma o tarafa, gözüne gelmesin.
Çocuklar nasılmış?
Şimdi ayakkabılarını.
İyi, iyi, iyi.
Anne çok çok beğendim. Teşekkürler.
Rica ederim anne.
Nereye gittik?
Onu çöpe atmasın oğlum.
Atmam atmam, merak etme.
Baba sen de bunu çöpe atma kağıdını.
Ha. Evde, evde geldi.
Çıkıyor çıkıyor. Bak.
Aa evet, yavaş dikkat et, orasını şey yapma.
Ay Serap bilmiyorum.
Çok derinde değilmiş.
Okan, eğer yemeyeceksen al. Yiyeceğim mi?
Bıçak kullanıyor, video çekiyor.
Hı?
Bıçak kullanıyor, video çekiyor.
Eymen'cim o bıçağı ellemiyorsun ama.
Ne dedi, nereye?
Yasak o.
Kafam. Oh, oh.
Bıçağın ucu köreldi ya. Bıçak diyorum. Neydi bunun adı? Çivi işte.
Vur şunu.
Aa. Peki.
Anne.
İyi.
Efendim?
Bak
Ayakta da duruyor değil mi?
bak biz.
Her gün mü var?
Video 7 dakika oldu Eymen. 7 dakikada daha hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmaya başladı ama. Şuradan gittim.
Birazcık gözüktü.
Parmağına vuracaksın. Parmağına vuracaksın oğlum.
Her yere geliyor Eymen ya. Yavaş ol.
Çıkıyor. Ben bir yuvarlak.
Ay maşallah, kuvvete bak ya.
<laughs> Şurayı bıçakla delebilir miyiz baba?
Aa, şortu da deniz dalgalarına benziyor.
Evet.
Birazcık daha sonra
Beğendin mi?
Evet.
bıçakla birazcık devam edebilir miyim?
Evet. Ama parmağına gelmesin, dikkatli ol. Bir ben de bir deneyebilir miyim bakayım nasıl, sert mi değil mi? Ha, orayı öyle yap. Yavaş yavaş bak.
Merhaba.
Oy gaz koktu burası.
Sen için havuz oldu.
Evet.
Kollarımı sıyırayım. Dede birazcık sen de yardım eder misin? Anne birazcık dedem yardım etsin mi bana?
Ama oraya götürme bak, şimdi video çekiyoruz.
Dede.
Hakikaten değişik koktu ya.
Ayakkabımı giyeyim.
Yavaş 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 yavaş.
Eline saplanır. Bak bıçak yok dedim.
Bak babam var orada, babam. Geldiniz iyi yaptınız, böyle şeyler birbirine güzel olur. İyi, Allah razı olsun.
Anlamıyorum ya.
Ben bıçakla devam edeceğim.
Çok güzel oldu. Herhalde bu bunları abilerimize takarız. Duyun. Abimi getireyim.
Evet.
Barbie'lerini getirdi. Dikkat et.
Daha duracaksa bir 2000 lira. Şey yaparsın, verirsin bana.
Yavaş Eymen bak bize doğru attırma. Ay.
Kesilmiyor.
Kızım biz atlayalım gidelim mi?
Okan.
2000 liraysa 2000 lira mı vereceğim ona? Belki 1500 lirası olacak. Aa. Tabii canım.
Yavaş yavaş.
Şurada
Yavaş yavaş şey kıracağım.
O kıracaklar masayı.
Masayı kıracaksın.
Oturabiliyor mu?
Oyuncakları
Oturamıyormuş. Nadirlerden mi çıkmış bize? Nadirlerden.
Aa, bu ne biçim şey?
Ya öyle kolay değil yani.
Anne bir de erkeklerden nadirlerden mi çıkmış?
Yavaş oğlum, üfleme.
Nadirlerden mi çıkmış?
Nadir nadir, evet. Nadir bulunuyor. Bundan bir tane kalmış ama.
Ha?
Aha vurdu, çatladı. Tamam.
Bitti bu iş.
Wow. Hadi. Kırmış mısın onu da? Ya öyle onu.
Ya iki tane çıkıyormuş.
Öyle öyle vurduğun zaman orası.
İki tane çıkmış.
Tamam.
Bak.
Dikkatli ol.
Ehe, onlar küçük kanatlar.
Bak şuradan birazcık şey yap. Çiviyle şöyle şey vur. Biraz çatlat. Heh. Tamam şimdi bırak. Heh.
Oha bir tane daha çıkmış.
Dikkat et.
Oha hemen.
Diğer tarafa, diğer tarafa doğru.
Evet. Bir de nadirlerden çıkmış. Yani hangisi?
Çivi çok işe yaradı.
<laughs> Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Öyle yaparsan ortadan ikiye kırılır o da. Hayır, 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 hayır. Bak şurasına bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Tam şuraya, şuraya.
Sürpriz var. Ben
Tamam. Heh. Tamam. Çizmeden onu.
bizimki şu. Nadirlerden çıkmış. Bunların hepsi nadirlerden değil.
Eymen bir dakika Eymen. Şunun altına şundan şunu koyalım bir.
Yok, nadirler.
Kaldır şu şeyi Eymen.
Anne benimki nadirlerden.
Dur dur.
Nadir bu.
Şu şeyi bir kaldır şunu.
Biz çok şanslıyız.
Bir dakika.
Şunu bir iki dakikacık, iki dakikacık kaldır ya.
Çıkaracağım.
Şey çok ses çıkmasın diye Eymen. Kaldır 2 dakika. Heh, tamam koy şimdi. Heh.
Hadi ben gidiyorum.
Bu ne ya?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle olmuyor, öyle olmuyor, öyle olmuyor.
Aa, arkası dökülmüş.
Parmağına vurursun onu.
Anne ben bebeğimi bununla havuz yapabilir miyim?
Oradan vur. Heh. Onun dibinden değil Eymen, bir saniye. Eymen.
Şuradan vuracağım.
Oley ben hemen.
Heh, yavaşça.
Tamam ne zaman da olacak. Öf. Oldu ama anladım.
Parmağına dikkat et aşkım.
Hepsi çıktı galiba bana o resimdeki.
Tabii hepsi çıkıyor.
Oha ya. Lazım o da.
Ay oradan hazine mi çıkacak acaba?
Çıktı çıktı.
Tak çıkar.
Evet, hazine
Bu
Oraya koy ya.
çıktı.
kadar yani.
Tabii.
Ben bebeklerimi bunlarla havuz yapacağım. Hemen yeni oyuncağımı ev süsünü çıkarıp havuza koyacağım.
Bu ne? Şey yap.
Hayır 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 hayır, üfle, üfleme.
Yeni oyuncağımı çok beğendim anne. Benim şeyim mor olacak.
Neyse bu kırılmamış. Bu var mı o resimde? Bir bak bakayım.
Hangisi kim?
Sahilde gezinmek
Şu.
Bir dakika dur.
için güzel
Sonra ben hepsini yıkayacağım. Dur dur şurada
Bak bakalım burada. Yerinde.
varmış.
Hı. Başka diğerleri?
Son bir tane de büyük kaldı galiba. Yok bir tane daha var.
Şu şu.
Bu, bu, bu.
Şu şu.
This is so funny.
Şu kedi. Ay yavaş Eymen Eymen Eymen. Ah bana iş çıkardın Eymen.
Aha.
Yere oturttursaydın onu.
This is so funny.
Kuş çıktı.
Belki
Kuş mu?
Daha rahat
Bakayım kuşa.
şey yapardı.
Abi nasıl?
Anne bunlar için anahtarlık nerede? Halkası lazım.
Evet.
Sen verirsin artık onu da.
Bakarız artık. Kaç tane kaldı? Bir, iki, üç tane kaldı Eymen. Yavaş yavaş yavaş. Bak kırıldı galiba. Bir dakika. Hı. Yavaş Eymen. Eymen bunu tak. Bunu tak öyle yap.
Yavaş yavaş vur.
Onu böyle bir hareket ettir sağa sola doğru.
Anne susadım.
Heh, biraz daha vur. Bir saniye. Eymen burada ince işçilik yapıyor. Hayır Eymen öyle sakın üfleme, gözüne gelir. Yapma. Tamam birazcık salla.
Of çıkıyor.
Hah, o da çıktı.
Ha.
Bye bye arkadaşlar.
Son iki tane kaldı.
Evet.
Bye bye arkadaşlar.
Niye bay bay diyorsun daha ben şimdi şurada
Tamam kapatmayalım o zaman arkadaşlar. Abi gidelim.
çok güzel bir tane çıktı.
Hadi Eymen birazcık daha acele et.
Bravo. Az kaldı. Yoruldun mu? Evet. Sayın seyirciler. Burada bir şey yok değil mi?
Ver bakayım.
Tamam yok, vurma vurma.
Bakayım hangisi kalmış.
Bir tek şu var. Ya şununla şu ikisi. Şu ikisi kaldı. <clears throat> Şu baştakiyle şu sondaki.
Ayaklar yerine geçsin.
Kaç tane çıktı? 1, 2, 3, 4.
5 tane.
Dur şunu. Güven mi?
2, 3, 4, 5 tane çıktı. 2 tane daha var, 6 tane.
1, 2, 1, 3, 4.
Şu çıktı mı? Bu da çıkmış sayılır.
Onu elleme, ben çıkartırım onu.
Yavaş. Of.
Çıktı bu da. Çiviyi
Heh, oranın arkasına koy.
Dur anne, bu burada kalsın.
Heh, orasına.
Aşağı bak.
Orayı olmaz bak, patlatırsın.
Deliği var, deliğinden vuracağım.
Bence oraya yapma. Orasını patlatırsın o deliğini. O deliği ufak çünkü Eymen.
Baba susadı.
Bence bak bir dakika Eymen. Bak şuradan Eymen.
Hayret bir şey.
Eymen bak bir dakika. Heh, tamam.
Kurtardım.
Aç.
Tamam. Ver bakalım şimdi. O da şuraya.
Son bir tane.
Allah. Yavaş.
Ay.
Yavaş oğlum yavaş.
Hadi inşallah.
Eymen masa kırılacak Eymen.
Ondan sonra aşağıdakini çıkartacağız.
Eymen aşağıdaki gelecek şimdi.
İşte.
İçinde oyuncak varsa delersin onu yalnız.
Var bir tane.
Kır onu.
Hiç çatlamadı ki.
Yapma Sarıcığım.
Ethem bir tane dükkan kapısı 3 milyar olur mu ya?
Bak anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Hı?
3 milyar.
Abini bekliyoruz şimdi.
Kim alıyor?
Şey,
Yahu!
o kiracıya ruhsat vermiyorlarmış ya erkekler birine.
Yapma. Yapma yapma.
Ee?
Ona 3 kapınızı değiştirin demişler. Hani şey, Metin'in yaptırdığı blok camlardan kapı vardı ya.
Eymen'cim bir dakika. Eymen bir dakika. Şuraya gel.
Bana ne var ya?
Çatlıyor.
Gitsinler soysunlar ya.
Dur. Çatladığını hissediyorum dedim.
Evet çatlayacak.
Hani.
Çatlayacak, sen vur bir iki tane daha. Tamam. Demek ki oraya şey denk geldi.
Allah. Şöyle bir iki salla. Hah.
Kum oldu kum. Kum oldu.
Bakın ben elimle kırabiliyorum bunu.
Dur Eymen vurma. Dur bir dakika bir şeye bakacağım.
Siz
Bir dakika Eymen.
Dur çıkıyor çıkıyor.
Tam tersine, tam tersine. Bak öyle yapma. Vur. Hayır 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 hayır. Bak burası kırılacak. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Tut bunu böyle. Heh. Evet ayrıldı. Biraz daha. Biraz daha şöyle. Bir dakika. Heh, oraya öyle vur. Aa, eline dikkat et. Heh, tamam. Bir dakika gel. Gel. Vur.
Ama biraz daha var.
Sen parmağını çek. Heh. Dur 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 dur.
Gerisi kolay, ben şuralara
Dur bir dakika. Vur. Tamam çıktı.
Dur.
Heh.
Çok eğlenceliymiş ya, ben de yapmak istiyorum.
Bir tanesini sen yapsaydın keşke.
Kaldım ki bir tane daha. Kaldım ki bir tane daha.
Tamam gel bir kere de o boş şeye vursun. Gel Sare sen de vur hadi. Of bayağı ağır olmuş. Heh, hadi.
Ters tarafıyla vuruyor.
Sen <laughs> hiç profesyonel değilsin.
Öyle vurursan hiç. Nereden bırak.
Hadi bay bay arkadaşlar de ben kapatayım hadi.
Okudum.
Aferin. Bay bay Sare.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.